Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde basit harmonik hareket çeşitlerine devam edeceğiz. Basit harmonik hareketi biraz daha ayrıntılı olarak incelemeye çalışacağız. Şimdi basit harmonik hareketi neydi arkadaşlar? Bir cismin iki nokta arasındaki salınım hareketi şeklinde tanımlamıştık. Şimdi elimizde bir yay var. Yayın ucuna bağlı olan bir kütle denge konumunda. Bunu belirli bir miktar sıkıştırıp bıraktığımız zaman cisim, yayın ucundaki cisim yukarı doğru bir salınım hareketi gerçekleştirdiğinde karşımıza bu şekilde bir grafik çıkıyor arkadaşlar. Buna biz uzanım zaman grafiği dersek, bakın burada sinüsal bir eğri şeklinde karşımıza bir grafik çıkıyor. Cismin denge konumu, buraya denge konumu dersek arkadaşlar, buradan belli bir konuma, örneğin K noktasına kadar cisim sıkıştı. Sonra tekrar denge konumuna geldi ve tekrar denge konumundan belli bir miktar örneğin L noktasına geldi ve tekrardan denge konumuna geri dönmüş oldu. Yani baktığımız zaman cismin izlemiş olduğu yörünge bu şekilde bir yörünge ve bu da grafik olarak karşımıza sinüs eğrisi şeklinde çıkıyor. Geçen zaman olduğuna göre bir salınımın tamamlanması için geçen zamana ne diyoruz arkadaşlar? Periyot diyoruz ve bunu neyle gösteriyoruz? T ile gösteriyoruz. Demek ki O'dan başlayıp önce K'ya, sonra tekrar O'ya, L'ye ve tekrar O'ya geldiğinde bir salınımı ne yapmış oldu arkadaşlar? Tamamlamış oldu. Buna ne dedik? Periyot dedik. Evet arkadaşlar, az önce şekil üzerinde anlatmaya çalıştıklarımızı şimdi bir animasyon üzerinde görmeye çalışalım. Bir yay ve ucuna bağlı bir kütle düşey düzlemde yukarı aşağıya doğru salınım hareketi yaptığında bu cisim üzerindeki noktanın iz düşümü, örneğin bu cisim üzerinde biz bir yeşil nokta aldık. Hemen bunun yatayını aldığımızda buradaki noktayla aynı hizadadır bu. Bu cisim yukarı aşağı doğru hareket ettiğinde bu noktanın iz düşümünün de dairesel eksen üzerinde hareket edeceğini görsel olarak görmeye çalışalım. Animasyonumuzu başlatıyorum. Cisim yukarı doğru ve aşağı doğru hareket ettiğinde lütfen yan taraftaki iz düşümünün dairesel yörüngedeki hareketini izleyelim. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Dairesel yörüngede hareket eden bir cismin ister yatay ister düşeydeki iz düşümünü alalım. Bu düşeydeki ya da yataydaki iz düşümünün yapmış olduğu harekette arkadaşlar basit harmonik harekettir. Bu basit harmonik arkadaşlar, basit harmonik hareket dairesel yörüngede dolanan bir cismin yatay düzlemde veya düşey düzlemdeki iz düşümünün yaptığı hareket olarak da tanımlanabilir. Örneğin K noktasındaki cismin iz düşümünü aldığımızda bu noktaya denk gelmekte. Bir süre sonra cisim dairesel yörüngede L noktasına geldiğinde iz düşümü bu noktaya gelmekte. Yani cisim K noktasından L noktasına hareket ederken, bu doğrultuda giderken arkadaşlar iz düşümü de buradan buraya gelmiş oluyor. Örneğin cisim L noktasından bu noktaya geldiğinde iz düşümü de bu noktaya gelmiş oluyor. Dolayısıyla bu şekilde hareketini devam ettiriyor. Aynı şekilde bunlara devam edersek bu buradan buraya gelecek. İz düşümü buraya gelecek. O zaman cisim buradan buraya, bu noktadan da buraya geldiğinde, bunun da iz düşümü buraya geldiğinde cisim buraya gelmiş olacak. Peki tekrar o zaman cisim buraya geldiğinde iz düşümü tekrar buraya geldiği için cisim geri dönecek. Yine aynı şekilde cisim buradan buraya geldiğinde iz düşümü de buradan buraya gelmiş olacak. Ve tekrar buraya geldi bakın. Ve hareketini bu şekilde tekrardan buraya geldiğinde ne yapmış olacak? Tamam, yani bir tur attığında cisim yatay düzlemde bu iki nokta arasında bir salınım hareketini ne yapmış olacak arkadaşlar? Tekrarlamış olacak. Cisim bu hareketini tekrarlarken örneğin K noktasından L noktasına geldiğinde arkadaşlar konumun zamana göre değişimini bulmaya çalışalım. Şimdi yatay düzlemdeki hareketinde X, bunu düşey düzlemde de yapabiliriz. Şimdi R yarıçaplı bir yörüngede dolandığına göre, R yarıçaplı bir yörüngede dolandığına göre yatayımız X, düşeyimiz de Y olsun. Bakın şurada bir üçgen oluşturduk arkadaşlar. Buradaki açıda örneğin K noktasından L'ye geldiğinde teta kadar bir açı süpürdüğünde bu üçgenden yararlanırsak arkadaşlar buradaki x değerini yazmak istersem bakın şöyle yazabiliyorum bu üçgende. X eşittir R çarpı kosinüs teta yazabiliyorum arkadaşlar. Aynısını y ekseni için yazarsak, yani y üzerindeki iz düşüm için yaparsak yine bu üçgenden yararlandığımızda y bu açının karşısında olduğu için buraya da r çarpı sinüs teta yazabiliyorum. Şimdi buradan K noktasından L'ye geldiğinde teta kadar açı süpürdüğüne göre arkadaşlar bu teta'dan biz açısal hızı bulabiliriz. Açısal hız neydi arkadaşlar? Açısal hız birim zamanda süpürülen açının radyan cinsinden değeriydi. Yani teta bölü t yazabilirim. Yani cisim K noktasından L noktasına buradan buraya arkadaşlar t kadar zamanda gelmişse açısal hızımızın değeri omega eşittir teta bölü t. Buradan t'yi yalnız bıraktığımızda, yani t'yi buradan çekersek arkadaşlar t eşittir ne yazabiliriz? Pardon, teta yazıyorum. Pardon, teta yazıyorum arkadaşlar. Teta eşittir omega t olacak. Şimdi burada omega ifadesini yerine getirip yazalım.
Bu denklemde yerine yazalım. Yani x eşittir r çarpı kosinüs teta yerine omega t yazıyor. Veya y için yazarsak y eşittir r çarpı sinüs teta'ydı. Teta yerine omega t yazabilirim. İşte konumun zamana göre değişim denklemini çıkarmış olduk. Evet, ifadelerimizi şimdi örnekler üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Birinci örnek sorumuzda düşey düzlemde hareket eden bir pistonun genliği 10 santimetredir. Genliği neyle gösteriyor arkadaşlar? R ile gösteriyoruz. R'miz 10 santimetre. Açısal hızı da omega eşittir pi bölü 4'tür. Bu pistonun konum denklemini yazınız diyor. Şimdi x üzerindeki iz düşümüne göre yazacak olursak x neydi arkadaşlar? R çarpı kosinüs teta'ydı. Tabi teta cinsinden değil, biz ne yapacağız? Açısal hız cinsinden yazacağız. Burada da açısal hızımız neydi arkadaşlar? Teta bölü t'ydi. O zaman teta yerine biz omega t yazabiliyoruz. Yani x eşittir r çarpı kosinüs omega t yazacağız. R'miz yani genliğimiz 10 verilmiş. O zaman R gördüğümüz yere 10 yazdık. Çarpı kosinüs omega'nın da pi bölü 4 olduğunu biliyorum. Çarpı t zamanı yazdığımız zaman buradan ne yapmış olduk? X konum denklemini bulmuş olduk. O zaman x konum denklemi neymiş arkadaşlar? 10 çarpı kosinüs pi bölü 4 çarpı t şeklinde sorumuzun cevabını bulmuş olduk. İkinci örnek sorumuzda ise arkadaşlar basit harmonik hareket yapan bir cismin konum denklemi x eşittir 6 çarpı kosinüs 8 pi t santimetre olarak verilmiş. Bu hareketlinin genliğini soruyor arkadaşlar. Hemen denklemimizi yazalım. X eşittir R çarpı kosinüs omega t idi. Bize verilen ifadeyi yazacak olursak arkadaşlar, burada x eşittir 6 çarpı kosinüs 8 pi t olarak vermiş. Şimdi bunları karşılaştıralım arkadaşlar. Ne istiyor bizden? Genliği istiyor. Genlik R idi. R o zaman nedir arkadaşlar? R'nin değeri, evet hemen söyleyebiliyoruz bakın. R'nin değeri ne kadarmış? 6 santimetreymiş. Çünkü santimetre cinsinden verilmiş. Frekansı istiyor. Şimdi frekans açısal hızdan gideceğiz. Şimdi açısal hızımız evet V eşittir 2 pi bölü T. Yani bir tur attığında 360 derece yani 2 pi radyanlık bir açı süpürüyor. 2 pi bölü t ya da frekans cinsinden yazarsak 2 pi f diye. Şimdi burada o açısal hızı bize 8 pi olarak vermiş. O zaman 8 pi eşittir 2 pi f şeklinde yazabilirim. Bizden ne istiyor? Frekans diyor. O zaman her iki tarafı 2 pi'ye bölersek arkadaşlar. Buradan 2 pi'ler sadeleşecek. 8 burada pi'ler gitti. O zaman frekans ne olacak? 8 bölü 2'den 4 saniye üzeri eksi 1 şeklinde cevabımızı bulmuş oluruz. Burada hertz diye sormuş. Saniye üzeri eksi 1 zaten hertz'e eşittir arkadaşlar. Saniye üzeri eksi 1 hertz demektir. O zaman sorumuzun cevabı 4'tür diyoruz. Şimdi arkadaşlar basit harmonik harekette cismin hız denklemini ve herhangi bir andaki hızın nasıl hesaplandığını bulalım. Şimdi biliyorsunuz ki konum zaman grafiğinde, mekanikten bahsediyorum. Konum zaman grafiğinde konum zaman grafiğinin eğimi, yani matematiksel olarak konum denkleminin zamana göre türevi bize neyi veriyordu? Hızı veriyordu. Yani matematiksel olarak yazacak olursak hız ifadesi aslında şöyle ifade ediliyor. Dx bölü dt. Konum denkleminin zamana göre türevi hızı veriyor. Şimdi konum denklemi neydi? Örneğin x eşittir r çarpı kosinüs omega t idi. Şimdi biz bunun zamana göre türevini aldığımız zaman karşımıza çıkacak olan ifade arkadaşlar x için omega çarpı r çarpı sinüs omega t. Yani yatay düzlemde hareket eden cismin hız denklemi Vx eşittir omega omega açısal hızımız r genliğimiz sinüs omega t. Y ise, y denklemini de yazmıştık. Y ise neydi? R çarpı sinüs omega t idi. Bunun da zamana göre türevini aldığımız zaman Vy'yi buluyoruz arkadaşlar. Şimdi türev alma konusunda biliyorsunuz içerideki bu açı çarpım olarak geçtiğinde buraya ne geldi? Omega çarpı R. Sinüsün türevi de kosinüstü. Öyleyse Vy ne oldu o zaman? V çarpı R çarpı kosinüs omega t oldu. Bizim için önemli olan bu arkadaşlar. Yani herhangi bir anda basit harmonik hareket yapan cismin herhangi bir andaki hızını bulmak istediğimiz zaman V eşittir omega çarpı kök içerisinde R kare eksi x kare. R genlik, x herhangi bir anda denge konumun olan uzaklık yani uzanım. Şimdi bu da grafiğimiz arkadaşlar. Diyelim ki yatay düzlemde sağa sola doğru basit harmonik hareket yapan bir cisim. Burası denge konumu arkadaşlar. Denge konumundan geçerken hızımızın değeri nedir? Maksimum.
Denge konumundan uzaklaşmaya başladığımız zaman ki diyelim ki şu iki nokta arasında harmonik hareket yapıyoruz. Mesela K ve L noktalar arasında diyelim. K ve L noktalarına geldiğimizde, yani maksimum uzanıma geldiğimizde, yani genliğe geldiğimizde hızımızın değeri ne oluyor arkadaşlar? Sıfıra geliyor. L'de de nedir? Sıfır. Peki K'dan L'ye, yani denge konumuna giderken hız değişken. Bakınız ne yapıyor? Giderek artıyor. Ama orantılı bir artış değil dikkat ederseniz. Sonra ise ne yapıyor? Azalıyor. Bu ifade de buradaki denklemlerden çıkıyor arkadaşlar. Yani doğru orantılı bir grafik değil, hız değişkendir. Denge konumuna gelirken hızımız artıyor. Denge konumunda maksimum değere ulaşıyor ve sonra giderek azalıyor. Ve L noktasına geldiği zaman hızımız ne oluyor? Sıfır. O zaman demek ki herhangi bir anda basit harmonik hareket yapan cismin herhangi bir andaki hızını bulmak istediğimiz zaman kullanacağımız denklemimiz V eşittir omega kök içerisinde R kare eksi x kare olacak. Şimdi bunu bir örnek soru üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Bir cisim şekildeki gibi K ve L noktaları arasında pi bölü 4 radyan bölü saniyelik açısal hızla basit harmonik hareket yapıyor diyor. Cisim K noktasını geçtikten 2 saniye sonra hızı kaç santimetre bölü saniyedir diye verilmiş. Şimdi şuradaki K ve L noktaları arasında harmonik hareket yaptığına göre burası arkadaşlar genliğimiz oluyor. Genliğimiz ne kadarmış? 8 santimetreymiş. Genliğimiz 8. Yani R'mize ne yazacağız o zaman? 8 yazacağız. 8 santimetre. Açısal hızımızın değerini vermiş. Omega pi bölü neymiş? 4. Şimdi V ifadesini yazacak olursak arkadaşlar V eşittir R çarpı omega çarpı sinüs omega t. K noktasını geçtikten 2 saniye sonra T yerine 2 yazacağız. R'miz belli 8. Pi bölü 4, pi bölü 4 omegamız. Sinüs omegamız yine pi bölü 4 çarpı zaman yerine t yerine kaç yazıyoruz? 2 2 saniye sonra dediği için buraya 2 yazdık arkadaşlar. Burası 8 bölü 4 2 pi yapacak. Şimdi burası pi bölü 2. Arkadaşlar pi açı değeri cinsinden yazdığınız zaman kaç derece? Pi 180 derece. Şimdi burayı böldüğümüz zaman burada 2 kalacak. 180'in yarısı 90. Sinüs 90 geliyor buraya. Sinüs 90. Sinüs 90 1. 2 çarpı pi santimetre bölü saniye. Pi'yi 3 alırsak o zaman 2 çarpı 3 6 santimetre bölü saniye olarak sorumuzun cevabını vermiş olduk. Demek ki K noktasına hareket geçtikten 2 saniye sonra hızı 6 santimetre bölü saniyeymiş arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu soruyu başka bir yolla daha çözmek istiyorum. İkinci bir yol diyebiliriz. Bir cisim KL noktasında pi bölü 4 radyan bölü saniye açısal hızla basit harmonik hareket yapıyor. K noktasını geçtikten 2 saniye sonra diyor. Şimdi açısal hızı vermiş bize arkadaşlar. Açısal hızımız omega eşittir neydi? 2 pi bölü t idi. Buradan 2 pi bölü t'nin pi bölü 4'e eşit olduğunu yazıyorum. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda pi'ler birbirini götürdüğünde t'yi çekersem arkadaşlar içler dışlar çarpımından t'nin 8 saniye olduğunu söyleyebilirim. Yani cismin periyodunu bulmuş oldum. Şimdi K noktasından başladığına göre cisim harekete ve KL arasında hareket ediyor basit harmonik hareket. K noktasından O noktasına gelmesi için geçen zamanın T bölü 4 olduğunu biliyorum. O'dan L'ye gelmesi için geçen zaman da T bölü 4'tür. Yine aynı şekilde L'den O'ya ve O'dan K'ya da gelme süreleri T bölü 4 kadar olacak. Şimdi K'dan O'ya gelmesi demek denge konumuna gelmesi demek ki biz denge konumunda hızın maksimum olduğunu biliyoruz. Burada hız maksimum. K ve L noktalarında ise hızımızın değeri neydi arkadaşlar? Sıfırdı. Şimdi o zaman T bölü 4, T'yi 8 bulduğumuza göre arkadaşlar K'dan O'ya gelmesi için geçen zaman 2 saniye. Demek ki 2 saniye sonra cisim K noktasından nereye gelmiş olacak? O noktasına. O zaman O noktasındaki hızımızın değeri nedir? VO diyelim buna. Maksimum hız değerine eşit olacak. Şimdi maksimum hız değerimiz ise bunu şöyle yazacak olursak omega kök içinde R kare eksi x kare yazıyorduk. Fakat denge konumundayken V'miz ne olacak? Omega çarpı R olacak arkadaşlar. Çünkü denge konumu uzaklık 0 olduğu için x yerine 0 yazarsak R karede kök dışına çıktığı için omega R olacak. Şimdi omega'mızın değerinin ne olduğunu biliyoruz. Pi bölü 4 olduğunu biliyoruz. Pi bölü 4 bunu yerine yazıyorum. R'mizin değeri, genliğimizin değeri 8'di. 8'i yerine yazıyorum. 8 bölü 2, ne 8 bölü 4 pardon. Buradan 2 pi çıkar. 2 pi yerine 3 yazarsak 2 çarpı 3, o zaman hız değerinin 6 santimetre mi? Hayır, evet, santimetre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Bu da bu sorunun bir başka çözüm yolu. Yani denklemi yazmadan da bu şekilde düşünerek sorunun cevabını verebiliriz arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapan cismin genliği 16 santimetredir. Yani R'miz ne kadarmış? 16 santimetre. Periyod ise 24 saniye olan bir cisimden bahsediyor. T eşittir 24 saniye. Bu cismin hız denklemini yazınız diyor. Şimdi V eşittir Omega çarpı R çarpı neydi arkadaşlar? Sinüs omega t. Tabi bu yatay düzlemde hareket eden cisim için omega R çarpı sinüs omega t. Şimdi omega açısal hız. Açısal hız ise neydi? 2 pi bölü t idi. 2 pi T 24 vermişti. T yerine 24 yazdığım zaman 2 ile 24'ü sadeleştirirsem burada pi bölü 12 kalır arkadaşlar. Pi yerine, yani burada açı olmadığı zaman pi yerine 3 yazabiliyoruz. Açı yerine pi olarak bırakıyoruz. O zaman buraya yazdığımız zaman omega'mızın değeri pi bölü 12. Genliği 16 santimetre vermişti. Buraya 16 yazıyorum. Sinüs omega pi bölü 12 çarpı t. Şimdi pi bölü 12, burayı sadeleştirelim. İkisini de 4'e bölebiliyorum. Burayı 4'e böldüm. Burayı 4'e böldüğümde 4 kaldı. Burayı 4'e böldüğümde 3 kaldı. Buraya 3 yazarsam 3'ler birbirini götürür. O zaman 4 çarpı sinüs pi bölü 12 çarpı t olarak ne yapmış oluruz? Yatay düzlemdeki hız denklemini yazmış oluruz. Bir cisim KL noktalar arasında 3 saniyelik periyotla basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cismin M noktasındaki hızı kaç metre bölü saniyedir diye soruyor. Pi'yi 3 alacağını söylemiş. Şimdi herhangi bir andaki hızını sorduğuna göre arkadaşlar hız denklemimizi yazalım. V eşittir omega kök içinde R kare eksi x kare. Evet, R kare eksi x kare. Şimdi öncelikli olarak omega'mızı bulalım. Yani açısal hızımızı bulalım. Açısal hız 2pi bölü t idi. Şimdi periyodumuz 3 saniye. O zaman buraya 2, pi 3 alabilirsiniz demiş. Ve periyodumuz da 3. O zaman açısal hızımızın yerine ne gelecek? 2 radyan bölü saniye gelecek. Evet, buraya 2 gelecek arkadaşlar o zaman. Şimdi genliğimize baktığımız zaman KL nokta arasında harmonik hareket yaptığına göre denge konumu O olarak düşündüğümüz zaman genliğimiz, burada genliğimiz 5'miş arkadaşlar. Demek ki R yerine ne yazıyoruz? 5 yazıyoruz. 5'in karesi eksi. M noktasında bulunduğu için o zaman uzanımımız 3. X yerine de 3 gelecek. O zaman 3'ün karesi yazıyorum. 2 kök içerisinde o zaman 5'in karesi 25. Eksi 3'ün karesi 9. 2 kök içerisinde 25'ten 9'u çıkarırsak 16. Kök 16 kök dışına 4 çıkar. 2 çarpı 4. Öyleyse 8 metre bölü saniye olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Evet, M noktasından geçerken cismin sahip olduğu hız neymiş? 8 metre bölü saniyeymiş.